Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Türkiye'nin en sevilen dizilerinden biri olan Fatmagül'ün Suçu Ne? Oyuncularının yıllar içindeki değişimlerine göz atacağız. Engin Akyürek, dizide Kerim karakterini canlandırdı ve büyük bir hayran kitlesi edindi. Diziden sonra Kara Para Aşk, Sefir'in Kızı ve Kaçış gibi projelerde başrol oynadı. Hem Türkiye'de hem de uluslararası arenada popüler bir oyuncu olarak kariyerine devam ediyor. Musa Uzunlar, dizide Reşat Yaşaran karakterini canlandırdı. Diziden sonra Poyraz Karayel gibi projelerde rol aldı ve sinema projelerinde de yer aldı, tiyatro oyunculuğuna da devam ediyor. Fırat Çelik, dizide Mustafa karakterini canlandırdı. Diziden sonra Gönül İşleri ve Kuzey Rüzgarı gibi projelerde yer aldı. Bir süre Fransa'da yaşadı ve oyunculuk kariyerine orada da devam etti. Türkiye'de de oyunculuk yapmaya devam ediyor. Sumru Yavrucuk, dizide Ebenayne olarak bilinen Meryem karakterini canlandırdı. Diziden sonra Numara üç yüz dokuz ve Baraj gibi dizilerde rol aldı. Tiyatro sahnesinde de aktif olarak yer alıyor. Buğra Gülsoy, dizide Vural karakterini canlandırdı. Diziden sonra Kuzey Güney, Aşk Yeniden, Aziz gibi birçok popüler dizide başrol oynadı. Halen oyunculuk kariyerine devam ediyor ve aynı zamanda senaristlik ve yönetmenlik yapıyor. Kaan Taşaner, dizide Erdoğan Yaşaran karakterini canlandırdı. Diziden sonra Kuzey Güney, Diriliş, Ertuğrul ve Ramo gibi projelerde rol aldı. Oyunculuk kariyerine aktif olarak devam ediyor. Esra Dermancıoğlu, dizide Mukaddes karakteriyle tanındı. Diziden sonra Sil Baştan, Bir Zamanlar Çukurova ve Kaderimin Oyunu gibi dizilerde yer aldı. Oyunculuk kariyerine aktif olarak devam ediyor. Beren Saat, dizide Fatmagül karakterini canlandırarak büyük bir çıkış yaptı. Diziden sonra İntikam, Muhteşem Yüzyıl, Kösem gibi projelerde yer aldı. Ayrıca Netflix dizisi Atiye'de başrol oynadı ve kariyerine başarılı bir şekilde devam ediyor.